Tozludur saçlarım. Saçlarımdan devrilmiş sarayların dumanları savrulur. Yüzüm yanıktır. Yüreğime bir karanfil sokuludur. Ve partizanca darbelerin dünyaya ilen şavkı benim göğsüme göğsüme vurup durur. Ben dünyaya doğru yürümekle meşhurum. Bahar da sürgülenir içime katranlarda. Hem koşarak yarattığım sevgiler vardır, hem körlenmiş sevgilerin acısıyla koştururum. Beni sular, kocaman taşları parçalayarak hatırlıyor dağlarda. Ve beni hatırlatıyor çeltik tarlalarında aynı sular. Umutlu sakinlikleri, lohusalıklarıyla. Ben dünyaya doğru yürümekle meşhurum. Kökten dallara yürüyen sular gibi. Yürürüm kömür ocaklarına, çapalanan tütüne. Yürürüm hüzün ve ağrılar çarelenir. Dağların esmer ve yaban telaşından kurtula diye torna tezgahlarında demir. Yürürüm çünkü ölümdür yürünülmeyen. Yürürüm yürüyüşümdür yeryüzünün halleri. Kanla dolar pazuları tarladakinin. Hızar gürültüsü içinde türkülenir bir öteki. Gökleri göğsümden aşırtarak yürürüm. Yağlı kasketimin kıyısında nar çiçekleri. Aynı adam Ekim günlerinden beri gümbür gümbür gelirim. Teneke damların üstüne safi sinirden doğan güneş, portakallar fırlatarak parlıyor benim adımlarımla. Anladım neden yorgunluk, gülümserlik getiriyor insana. Hayatın bana başat, bana avrat oluşunu öğrendim. İşçiler bunu kurşunlanarak öğrendi. 15'inde bir arkadaş inancını savunurken yargıca, anladı bulana durula akmakta olan şeyi. Yürüyorum, azarlanıyorum fışkıran başaklarla. İki bomba gibi taşıyorum koltuğumdaki bir çift somunu. Hurda haş bir sancıyla geçiyorum badem çiçekleri altından. Gözlerim nemli değil, gözlerim namlı.